İyi akşamlar sevgili izleyiciler. Sağlık Olsun da beraberiz. Hafta içi her gün olduğu gibi haftanın son iş gününde yine bir sağlık sorununu ele alacağız. Ee, yine bir uzman konuğumuz olacak. Bu akşam sizlerle Kalp Aritmi Hastanesi'nin katkılarıyla beraberiz ve Kalp Aritmi Hastanesi hekimlerinden operatör doktor Mustafa Saygın konuğumuz, kalp ve damar cerrahisi uzmanı. Kendisiyle varis ve kalp dışı damarları konuşacağız. Telefonlarımız sıfır iki yüz yirmi dört üç yüz otuz bir yetmiş yetmiş dört, sorularınız için otuz dokuz yirmi dokuzda S M S numaramız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Varis ve kalp dışı damarları konuşacağız ama önce varisten isterseniz başlayalım. Özellikle kadınların çok büyük sıkıntısı ama erkeklerde de görülüyor herhalde, değil mi?
Evet, evet. Özellikle ayakta çalışan insanların, yoğun ağır e, iş yükü altında çalışan insanların en sık problemi varis. E, günümüzde her e, hanımefendiden e, üçünde, beyefendilerden üçünde, ikisinde mutlaka varis veya varisin herhangi bir türevi problem mutlaka karşılaştığımız bir durum. Varis özellikle ayakta saatlerini geçiren berberlerde, öğretmenlerde, e, doktorlarda ve ayakta tempolu çalışan insanlarda çok sık gördüğümüz bir durum. Özellikle de bizim müdahale portföyümüzde olan ana damarlardaki yetmezlik, ana toplar damarlardaki yetmezlikler ve kılcal damarlar. Ana hatlarıyla bu ikisi çok ön planda giden durumlar. Ee, en sık bize hastalarımız başvururken yine bacaklarında şişlik, ağırlık hissi, geceleri özellikle kramp ağrı ve özellikle diz altında e, damar şişlikleri, yeşil yeşil damarlar e, gibi bulgularla, şikayetlerle başvuruyorlar. Biz de bunları ayrıntı olarak değerlendiriyoruz.
Hı.
Özel ilgi alanımız zaten e, varis.
Evet, bunun da bir yaşı yok artık herhalde. Yani hani on sekiz on beşte de görülen bir şey.
Evet evet çok evet, çok genç insanlarda, genç hastalarımızda da e, varise sık rastlıyoruz. E, onların durumu çok daha özel tabii. Çünkü genç insanlar e, erken dönemde vaktinde başvurduklarında e, tedavi dışında özellikle koruyucu hekimlik e, ve e, damar anti-aging programı uyguluyoruz. Onlara verdiğimiz öneriler, tavsiyeler ve yönlendirmeler e, onların o gelecekteki uzun ömürlerinde bu varisle bir daha bir daha karşılaşmamaları için çok önemli. Çünkü varis e, ilk başvuruda bir damarda oluyor. Fakat e, bacakta toplar damar sistemi kat kat örülmüş bir balık ağı gibi. Yani yüzlerce damar var aslında. Ee, önemli olan e, en ileri evre hasta olan kısımları düzeltmek değil, sağlam olan damarların da e, geri kalan ömrümüzde yine sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlamak.
Hı hı. Nasıl belirtiler veriyor varis?
Ee, bizde e, polikliniğimize başvurduğunda hastalarımız en sık e, şikayet diz altında yeşil ve şiş, ciltten dışarıya doğru kabarık damarlar olması.
Hı hı.
Bununla birlikte eşlik eden bacaklarda şişmeler, özellikle gün sonuna doğru şişmeler, geceleri Ağrı ve kramp hissi. Ki biz buna e, huzursuz bacak sendromu diyoruz.
Hı hı.
Özellikle bayan ayakta çalışan hastalarımızda, hanımefendilerde.
Nereye koyacağını bilemiyor geceleri, değil mi?
Evet, evet, evet. Bacaklarda net olarak bir varis olmasa da, net olarak bir şişlik olmasa da e, bu bacaklardaki ağrı, kramp saatlerce geçmek bilmeyen türde oluyor. Onun dışında e, varis eğer dikkatli tedavi edilip stratejik e, koruyucu önlemler alınmazsa ayak bileklerinde yaralara kadar, diz altı seviyede kahverengileşmelere kadar, tıbbi terminolojide bizim staz dermati dediğimiz o kirli kanın diz altı seviyede havuzlanmasından dolayı ortaya çıkan e, deride kahverengileşme ve ayak bileğinde yaralara kadar devam ediyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden varis e, kılcaldır, önemli değil demek doğru değil. Varis az şikayet vermiyor, e, önemli değil demek yine doğru değil. Mutlaka yine e, bir damar hastalıkları uzmanı, damar cerrahisi uzmanı kontrolünde bu hastalarımızı biz e, ön tedavilerini, damar analizlerini özellikle ultrasonografi ile yaptıktan sonra altı aylık kontrollerle takip etmeyi her zaman tercih ediyoruz, öneriyoruz.
Evet, hemen bir telefonumuz var Almanya'dan. İzleyicimiz Zehra Şahin. Sorusunu yanıtlayalım, varis tedavisine geçelim.
Hı hı.
Alo.
Efendim iyi günler diliyorum.
Hoş geldiniz Zehra Hanım.
Benim bir sorum olacaktı. Ee, benim annem var, yetmiş yaşında kendisi. Ve ayaklarında rahatsızlığı var.
Hı hı.
Yani yürüdüğü zaman.
Hı hı. Bu evet, yetmiş yaşında ve özellikle yürüdüğü zaman ağrı ve rahatsızlık olmasının üç temel sebebi olabilir.
Alo?
Bunlardan en önemlisi atar damarlarında tıkanıklık olabilir hanımefendinin.
Evet.
İkincisi toplar damarlarında yetmezlik olabilir. Üçüncüsü düz veya ayak bileği eklemlerinde e, kemiklerle, eklemlerle ilgili bizim artroz, gonartroz dediğimiz ortopedik bir problem olabilir. E, bu durumda bacak ağrıları özellikle yürüyünce oluyorsa tabii mutlaka bir damar cerrahisi kliniğinde e, damar ultrasonografileri çekilerek, yani damarların ayrıntılı olarak fotoğrafları, enleri, boyları, çapları ve içlerindeki kan akımları ölçülerek değerlendirilmesinde çok büyük fayda var. Çünkü eğer atar damarlarda özellikle tıkanıklık varsa mutlaka müdahale gerektirecek ve faydalı olarak yapılacak bir çıkış yolu bulunabilir.
Evet, Almanya'ya sevgilerimizi gönderiyoruz. Varis tedavisi mutlak cerrahiyle mi sonuçlanıyor yoksa onun başka başlangıç tedavileri var mı?
Erken evrede bizim ilk yaptığımız basamakta ultrasonografik değerlendirmeyle buna karar veriyoruz.
Hı hı.
Ultrasonografide e, ses dalgaları e, kan akımıyla korele edilerek ölçümler yapılıyor. Eğer e, bu sınıflamada dörde ayırdığımızı düşünürsek e, damar yetmezliklerini, birinci, ikinci evre ise toplar damarlardaki yetmezlik, biz tabii her zaman ve öncelikle ameliyatsız ya da herhangi bir girişim yapmaksızın ne yapabiliriz hastamız için, nasıl faydalı olabiliriz onu düşünüyoruz. Bunlar arasında tabii e, Önemli ilaç tedavileri, kaliteli ve bacağa uygun olarak üretilmiş varis çorapları, hayat stili düzenlemeleri var.
Varis çorapları e, tedavide faydalı mı? Yani mutlaka faydalı ama.
Doğru varis çorabı faydalı. Şimdi burada çok e, ciddi bir problem var.
Hı hı.
Hastalarımıza biz öneriyoruz. Her ne kadar e, bizim polikliniğimizde gelip değerlendirdiğimiz bir hastaya varis çorabını biz enini, boyunu, çapını, e, basıncını, karakterlerini işaretleyerek versek de hastalarımız gidip e, eczanede ya da medikal ürünler satan firmalara raftan bir çorap alıp giymek zorunda kalıyorlar. Tabii bu eve gidince bacağına uymuyor. Ya çok aşırı sıkıyor ve giyemiyor hastalarımız bunu. Tabii e, bu avantajı kullanamamış oluyoruz. Ya bol geliyor. E, bacak morfolojisine göre mutlaka ayak bileğinde, diz altında, diz üstünde ve uylukta bacakların çapları ölçülerek ve mutlaka varis çorabının denenerek alınması lazım. Burada onun altını çizme fırsatı olmasına çok sevindim gerçekten.
Hı hı.
Çünkü varis çorabı tamamen muamma, birçok hastam geliyor başvuruyor. Biz varis çorabını aldık ama hiç giyemedik. Niye?
Evet, evet.
Çünkü yanlış çorap verilmiş. Yani o bacağa do- göre doğru çorap verilse varis çorabı aslında gerçekten çok ciddi faydası olan bir e, medikal destek ürünü. E, fakat maalesef e, doğru şekilde pazarda bulunmadığı için, doğru şekilde hastalarımıza seçme şansı verilmediği için evet çok önemli.
Tabii sat- satan kişi de önemli burada. Evet.
Gerçekten varis çorabı konusunda uzmanlaşmış yerlerden almak lazım varis çorabı.
Hı hı. Yani hani bende varis başlangıcı var galiba deyip eczaneye gidip kendi kendimize alsak bunun bir zararı olur mu?
Bir zararı şöyle, mutlaka deneyerek alıp, denerken de bacağı varis çorabının tatlı sıkı bir şekilde oturduğunu, belli bölgelerde özellikle diz ve çorabın bittiği dizüstü bölgelerde aşırı sıkma olmadığını görmek lazım.
Hı hı.
E, giyerken çorabı çok zorluyorsa o bir defa küçük bir çoraptır. Çorap biraz zor gelir, standart bir çoraba göre biraz daha zor gelir. Fakat giyildiği zaman hasta tamam bu gerçekten tatlı sıkı bir şekilde bacağıma oturdu ama içimi daraltmıyor, içimi bayıltmıyor demeli.
Evet.
Bu çok önemli bir faktör. Hep küçük çorap alınıyor.
Zor da ama yani onunla durmak da zor. Ne olursa olsun varis çorabı değil mi?
Yok gerçekten burada biz zaten artık bu varis çoraplarının belli odaklandığımız merkezlerden alınmasını önerme noktasına kadar geldik.
Öyle hastalar rahatsız ediyor sanki.
Çünkü çorabı alıyor hastamız, giymiyor. on hastamızdan dört tanesi çorabı giyemiyor. Hiç aldığı zaman bile giyemiyor. O yüzden gerçekten konu üzerine uzman ve her bacağa göre çorap ayarlayabilecek o portföyü, o geniş yelpazeyi elinde, elinde bulundurabilen varis çorabı merkezlerine yönlendiriyoruz hastalarımız artık.
Evet. Bir telefonumuz daha var. Sonra kalp dışı damarlara geçelim.
Evet.
Ee, Nuriye Hanım. Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler. Buyurun Nuriye Hanım.
Ben e, bu kılcal damardaki morarlarım, morarını soracaktım. Ailemde de vardı, annemde de.
Ben çok anlayamadım.
Bir ayağı şişe.
İsterseniz baştan al- aldıralım.
Evet.
Bu e, kalpte damarda morarmalar var ayağımda benim.
Hı hı, evet, evet.
E, kılcal damarlarda.
Evet.
Bir tehlike yaratır mı?
Evet, bunlar kılcal damarlar izole bir şekilde e, hayatı tehdit eder bir durum yaratmıyor. Sağlığı tehdit eder bir durum, sağlığı bozar bir durum da yaratmıyor. Fakat yine de bu kılcal damarlar çok yaygınsa mutlak surette e, az önce de belirttiğim gibi toplar damar ultrasonografik analizlerinizi yapıp ana toplar damarlarda, yani bacağın merkezindeki toplar damarlarda ya da yüzeyel yardımcı ana damarlarda yetmezlik var mı? Varsa hafif mi, orta mı, ileri evre mi? Bunu bir değerlendirilmesinde çok fayda var. Çünkü birçok kılcal damar şikayetiyle başvuran hastamızda biz gerçekten ana damarlarda da yetmezlik görüyoruz. Eğer bunlar tedavi edilmezse kılcal damarlar tek başına kalmaz. Az önce söylediğim gibi ayakta yaralar açılmasına kadar ilerleyebilir. Fakat ana damarlar sağlam çıkarsa o kılcal damarlar o durumda kozmetik bir problem haline dönüşüyor.
Evet.
Onlar için de elimizde radyo frekans, elektroablasyon, lazer tedavileri ve skleroterapi dediğimiz özel bir ilaçla damarların kurtulması gibi çok güzel kombine tedavilerimiz var. Onlarla da çok güzel kozmetik sonuçlar alabiliyoruz yine.
Evet. Peki e, kalp dışı damarlar deyince neler, ne anlamamız gerekiyor?
En popüler olay kalp her zaman tabii. Kalp dışı damarlar e, hep göz ardı edilen bir nokta. E, kalp dışı damarlar e, aslında vücudumuzda iki yüz bin kilometre boyunda damar olduğu düşünürse aynı bir evin e, su tesisatı gibi, bir elektrik tesisatı gibi önemli bir e, sistem. Ee, özellikle bu kalp dışı damarlarda bize en sık şikayetle başvurulduğu durumlar bacak damar tıkanıklıkları e, ve beyin damar tıkanıklıkları, böbrek damarlarında tıkanıklıklar çok sık rastladığımız durumlar. Ee, bizim hastanemizde, özel Ç G K Kalp Aritmi Hastanesi'nde kalp üzerine ve damar üzerine odaklı çalıştığımız için e, hem kalbinde hem damarlarında problemleri olan birçok hastamıza çok uygun, faydalı tedavileri tercih edebiliyoruz. Kalp dışı damarlar dediğimizde aklımıza özellikle boynumuzda beyni besleyen şah damarları en önemli sırada kalpten sonra, çünkü orada bir problem ortaya çıktığı zaman kendisini felç olarak gösteriyor. Felç biliyorsunuz kalp problemlerinden sonra en sık ölüm sebebi. Yurt dışında uygulanan tedavilerde her on on beş kalp ameliyatı yapılan merkezde mutlaka üç dört tane de beyin damarlarına ameliyat uygulanarak ya da stent uygulanarak ameliyatsız tedavi opsiyonlarımızla bu damarlardan hastalarımıza felç geçirmesini engelleyebiliyoruz. İkinci öncelikli problem bacak damar tıkanıklıkları. Bunlar da çok ciddi derecede yürüyememe, bacaklarda özellikle kalçaya vuran, on adım, yirmi adım, otuz adım yürümekle ağrı, baldırlarda ağrı, ayaklarda geçmeyen yaralar, soğukluk, solukluk olması bacaklarda, Tüylerin dökülmesi, bacak tüylerinin dökülmesi gibi bulgularla ortaya çıkıyor. Ayakta geçmeyen yaralar oluyor parmaklarda ki bu en sık yine şeker hastalarımızda olan bir durum. Bacak damar tıkanıklıkları da hastalarımızın maalesef çok sık bacaklarının kaybına ve protezle yaşamalarına sebep olabiliyor. O yüzden e, Kalp Aritmi Hastanesi'nde bizim ana programlarımızdan bir tanesi öncelikle ameliyatsız her zaman tekniklerle, teknolojik tekniklerle, ama eğer kaçınılmaz hale geldiyse de ameliyatlarla bu bacak damar tıkanıklıklarına revaskülarizasyon, yani tekrar damar hatları kan gitmeyen yerlere, e, su gitmeyen topraklara tekrar su kanalları düşerek su götürme ve kan taşıma işlemi prosedürünü yapan özel bir programımız var. Damar konusunda özel odaklanmış.
Evet, bir telefonumuz daha var. Feray Çelik. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Feray Hanım, buyurun.
Ee, benim de varislerim var. Benim iki tane çocuğum var. Ee, biri on bir yaşında, biri dört yaşında. İlk doğum yaptığım zaman çok az vardı. İkinci doğumda on sene sonra tekrar bu sefer fazlalaştı. Ama çok böyle tortu tortu değil de işte böyle hani ince ince.
Hı hı.
İnce böyle damarların belli olmaya başladı.
Hı hı.
Özellikle şey arka tarafta.
Evet. Burada özellikle tabii e, hanımefendilerde doğum yaptıkça bu toplar damarlardaki yetmezliklerin e, ciddiyeti artıyor.
Evet. Ben bir şey daha sormak istiyorum.
Yoksa yok.
Pardon, özür dileyerek e, sorumu sorup kapatacağım.
Hı hı.
E, ben bir yerde de doktor takip ediyordum böyle.
Hı hı. Hı hı.
Ozon tedavisinde düzeleceğini söyledi. Bu ne kadar aslı var onu öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Ve e, sizin e, hastanenizin ve size ulaşabileceğim telefon numarasını istiyorum mümkünse.
Hı hı. Tabii.
Çünkü e, daha yeni yeni oluştuğu için bir an önce tedavisini görmek istiyorum. Çünkü benim ailemde de var.
Çok doğru, çok doğru. Çok doğru.
Annemde aşırı derecede ve öyle olmasını da istemiyorum. Yani ilerlemesini istemiyorum. Bir an önce tedavisi, tedavi olmak istiyorum.
Evet. Çok haklısınız.
Şimdiden teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Çok haklısınız. Burada özellikle ırsi yatkınlık çok önemli. Özellikle hanımefendilerde, annelerinde, teyzelerinde varis problemi varsa kendilerinin de olma ihtimali oldukça yüksek.
Hmm.
Bu gerçekten en önemli risk faktörlerinden birisi variste.
Hmm.
Diğer taraftan doğum yaptıkça tabii doğumların etkisiyle, oradaki hormonal etkilerle e, varislerin özellikle bacaklarda artması, yoksa ortaya çıkması, eğer hafif varsa da ilerlemesi söz konusu olabiliyor.
Hmm.
Hanımefendinin belirttiği gibi daha önce çok hafif bir yetmezliği bu bacak sisteminde varmış. Belli ki yıllar içinde o. Öncelikle bizim birinci derece, ikinci derece dediğimiz hafif evredeymiş. Yani ancak çok zorlamayla, çok ağır yük kaldırmakla,
Hmm.
çok yoğun egzersiz gerektiren durumlarda kaçağı olurken yıllar içinde bu damardaki kaçak bir kör döngü şeklinde damar genişleyip içindeki kontrol kapakları var bu damarların. Kontrol kapakları küçük geliyor. Küçük geldikçe kaçak artıyor. Kaçak arttıkça damar daha da genişliyor. Damar daha da balonlaşıp genişledikçe kaçak daha da artıyor. Bu bir kısır döngü.
Evet.
Genelde ilk erken evrelerde, birinci, ikinci evreyken yıllar içinde, bazen aylar içinde Bu birinci, ikinci evre üçe, üçten dörde çıkabiliyor. Bizim başvuran hastalarımızın gerçekten yüzde doksanında hep dördüncü evreyi yakalıyoruz. Çünkü gerçekten hastalarımız da mümkün olduğunca ilerleyince başvuruyorlar.
Keşke ilk evrede aslında yakalanabilse.
Keşke, evet, özellikle erken evrede varis çorabını her ne kadar beğenmesek de doğru bir varis çorabıyla bunların çoğunun ameliyatlık hale gelmesini engelleyebiliyoruz aslında.
Hiç ağrısız. Evet. Gerçi çok estetik varis çorapları var artık, hiç belli olmuyor, etek altında giyiliyor.
Evet, evet, evet.
Ee, hazır Feray Hanım önce olmuşken kalp aritmin numarasını alalım mı sizden? Şimdi benim notlarım arasında yok, sizin de aklınızda varsa tabii.
Ee, telefon numaralarımız e, iki yüz otuz üç çift sıfır otuz üç.
Heh, Feray Hanım not etmiştir umarız. iki yüz otuz çift sıfır otuz. Ha, doğru değil mi, eminsiniz?
Hı hı.
Böyle söylerken biraz düşünerek <laughs> söylediniz.
Bu, bu yok, bu eski numaramız zaten. En sık kullandığımız numaramız bu. Ee, diğer numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yirmi altmış altı beş yüz. Direkt cep telefonundan da hastalarımız.
Ha, yirmi altmış altı beş yüz beş yüz otuz iki ile başlıyor.
Hı hı.
Böylece duyurmuş olduk. Ee, evet, gördüğünüz gibi hep varisle ilgili sorular geliyor. Aslında kalp dışı damarları konuşuyorduk ama yine işte kadınların büyük sorunu.
Evet, evet. Hı hı.
Zaten iş hayatı temposu arttıkça varis hastaları hastalığı daha da mı çoğalıyor acaba gözlemlerinize göre?
Evet, evet. O, o da önemli bir faktör. Artık e, insanlar hem bayanlar hem erkekler iş hayatına daha aktif e, angaje oldukları için e, ayakta geçen süreler gittikçe artıyor.
Hı hı.
E, sadece burada tabii e, variste koruyucu önlemler almak e, denirken varis çorabı değil, hayat stili düzenlemeleri de çok önemli. E, bize başvuran hastalarımızda e, bu önleyici hayat stiliyle ilgili çok ciddi programlarımız var. Varise karşı tabii önerilerimiz var, e, tabii önerilerimiz var, özel hazırladığımız listeler var, e, web sitelerimiz var.
Öyle mi? Yani o şekilde danışmanlık da yapmış oluyorsunuz aslında.
Onların hepsindeki broşürleri, hasta bilgi broşürlerimiz var. Oralardan hep yardım alabilirler. E, zaten bu çok popüler bir konu olduğu için e, bizim hastanemiz Çekirge Kalp Aritmi Hastanesi bünyesinde e, damarlara olduğu kadar varise de odaklı.
Evet.
İçinde işte bütün teknolojik altyapıları olan e, ultrasonografik analiz cihazlarımız olsun, lazerler, radyofrekans ablasyonlar olsun, tam donanımlı bir klinik besliyoruz.
Evet. Peki kalp dışı damarlarda bu bacak damarı tıkanıklıklarında biraz durmak istiyorum. Aslında e, herhalde sık rastlanan bir şey mi? Nasıl belirti verir? Çok da önemli bir uzuv sonuçta bacak ve kesilmeye kadar gidebiliyor dediniz.
Evet, çok doğru. Bu bacak damar tıkanıklıkları e, özellikle elli elli beş yaş üzeri hastalarımızda, e, erkeklerde çok daha sık olmakla ciddi bir fark var erkeklerde.
Hmm.
Çok sigara içenlerde, sigara çok önemli bir faktör.
Evet, sigarayı diyecektim, evet.
Gerçekten sigara içmeyip de damar tıkanıklığı olan hastayı çok zor bulabiliyoruz. Öyle hastalarımız çok seyrek çıkıyor. Ve tabii beraberinde şeker, yüksek tansiyon gibi ciddi ek hastalıkları olan insanlarda çok sık rastladığımız bu durum. Bacak damar tıkanıklıklarında özellikle belirtilmesi gereken ana nokta hastalarımızın bize başvurusunda yürüyememe. Yürüyünce bacakta ağrı oluyor hastalarımızda.
Şişme gibi bir belirti veriyor mu?
Şişme vermiyor. Şişme genellikle toplar damar yetmezliğiyle ya da lenf bezlerindeki, lenf damarlarındaki yetmezliklerle alakalı bir durum. E, arter dediğimiz atar damar, yani bacağa temiz kan getiren damarlardaki tıkanıklıklar özellikle yürüyememe, bacaklarda soğukluk, solukluk ve e, yürümekle baldırlarda ya da kalçada ağrı şikayetlerini ortaya çıkarıyor. E, bu şikayetlerle başvuran tipik hastalarımıza gerçekten net bir şekilde damar tıkanıklığı yakalıyor biliyoruz. Burada çok e, keyifle belirteceğimiz ana nokta, bunların çoğunda eğer erken dönemde hastalar erken şikayetleri olduğunda başvurursa ameliyatsız tekniklerle, aynı kalp tedavilerinde uyguladığımız gibi balonlarla, stentlerle, anjiyografik tekniklerle ameliyat yapmadan e, tedavi etme opsiyonumuz hep oluyor. Bu bizim en e, keyifle hastalarımıza sunduğumuz tedavi opsiyonu. Bu da yetmiyor tabii, yine her zaman bizim en sevdiğimiz sloganımız en iyi hekimlik koruyucu hekimliktir.
Evet. Evet.
Mevcut müdahaleyi yaptıktan sonra da ileriki ömürlerinde hastalarımızın hayat kalitesini korumak için e, ciddi bir damar anti-aging programı önerilerimizden oluşan, e, bazen Ayurveda dediğimiz bitkisel destek e, tedavilerinden oluşan bir kombinasyon her zaman öneriyoruz hastalarımıza.
Evet, bir telefonumuz daha var. Ahmet Birdir. Alo.
Alo.
Ahmet Bey buyurun.
Benim de e, ka, variz için doktor bey'e soracaktım.
Hı hı.
altmış yaşındayım. Kılcal damarlarım benim yürürken bir şey olmuyor. Oturduğum vakit kramp giriyor geceleri bilhassa. Bir de bir ayak bileklerime şimdi vurmaya başladı. Ayak bileklerim sancı yapıyor. Ondan rahatsızım yani, onu öğrenmek istiyorum.
Beyefendinin bahsettiği bulgular bizim özellikle huzursuz bacak sendromu olarak tanımladığımız bir kombinasyona çok uyuyor. Hı hı. Kendisinin özellikle yaptırması gereken bir an önce bir venöz ultrasonografi, toplar damar haritasının çıkarılması. Kaçak var mı? Varsa derecesi hafif mi, orta mı, ileri mi, onu görmek lazım. Temelde bu kılcal damar rahatsızlıkları dediğim gibi sağlığı tehdit eden bir durum oluşturmuyor.
Evet.
E, fakat e, kılcal damar şikayetleriyle başvuran hastalarımızın yaklaşık yarısında ana toplar damarlarda da, önemli toplar damarlarda da kaçağa rastlıyoruz. Ve onların tedavisinde arzu edilirse lazerle, arzu edilirse standart ameliyat tekniklerimizde ki e, variste ameliyat dahi desek bizim e, ameliyat dediğimiz hastalarımız e, dizde, diz altında, kasıkta birkaç noktada yarım santimlik çok küçük deliklerden e, sabah gelip işlemleri yapılıp akşam da evlerine giderek, yani en radikal ameliyatımız o şekilde günübirlik oluyor zaten, e, işlemlerini, tedavilerini yaptırabiliyorlar.
Hı hı. Evet sevgili izleyiciler, bu arada arkadaşlarımız hemen Kalp Aritmi Hastanesi'nin telefonunu yazdılar bize.
Hı hı.
<laughs> Düzeltelim. Ee, iki yüz yetmiş beş yetmiş beş çift sıfır. Ee, tüm izleyicilerimize de duyurmuş olalım. iki yüz yetmiş beş yetmiş beş çift sıfır. S M S'te bir sorumuz var. elli altı yaşında Fatma adında izleyicimizin bacaklarında ileri derecede varis varmış. Ne önerirsiniz diyor. İleri derecede Teşhisini kendi koydu herhalde ama muhtemelen hakikaten.
İleri derecede varis olduğu zaman bizim yaptığımız değerlendirmelerde özellikle toplar damar pıhtısını ekarte etmek gerekiyor. Yani olmadığına emin olmak gerekiyor.
Evet.
Ee, ileri derecede varis şikayetiyle başvuran hastalarımız hayatlarının belli bir döneminde geçmişte e, bacak toplar damar pıhtısı dediğimiz derin ven trombozu hastalığına yakalanmış olabiliyorlar. Öyle olduğu zaman bacağın merkezindeki ana toplar damarlar pıhtılanıyor ve kirli kan kalbe dönecek yol bulmak için cilt altında çok yaygın varisler oluşturuyor. Burada varisleri tedavi etmek bacağı daha da kötü yapıyor. O yüzden biz her zaman böyle ileri derecede varis şikayeti olan hastalarımızda öncelikle muayenemizi yapıyoruz. Klinik olarak bacakta ciddi şişlik varsa ve e, hastalarımız özellikle geçmişte üç yıl, beş yıl, on yıl önce e, bacağında çok ileri derecede şişmeli bir atak, üç gün, beş gün, bir hafta süren bir atak geçirdiğini bahsediyorsa bu toplar damar pıhtısı şüphesini oluşturuyor. Böyle durumlarda bacak merkez toplar damarlarında geçirilmiş pıhtı varsa kesinlikle cilt altında varis gibi gözüken genişlemiş damarlar olsa da onlara müdahale etmiyoruz. Özellikle çünkü o yolu da tıkarsak, tedavi edersek merkezi damarlarda pıhtılı bacak iyice şişip ayak bileklerindeki yaralar daha da artıyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden hanımefendinin de mutlaka ultrasonografi yaptırarak bir kontrole gelmesi e, gerekiyorsa toplar damar anjiyografilerini, ki bu da çok pratik on beş dakikalık bir işlem, toplar damar anjiyolarını çektirip bacak toplar damarlarının özellikle merkezi kısmında bir pıhtı olmadığına emin olursak eğer e, pratik günübirlik işlemlerle aynı gün eve gidecek şekilde tedavilerini e, lazer veya standart cerrahi tekniklerle yapma şansımız olabilir.
Evet. Hı hı. Evet, e, süremizi doldurmuşuz bu arada.
Hı hı.
Aslında e, yine de özetle de olsa konuşmuş olduk konularımızla ilgili.
Evet, evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel oldu.
Evet sevgili izleyiciler, Kalp Aritmi Hastanesi'nin telefonu bir kez daha vereyim, iki yüz yetmiş beş yetmiş beş çift sıfır izleyicilerimiz için. Konuğumuz kalp ve damar cerrahisi uzmanı operatör doktor Mustafa Saygın'dı. Varis ve kalp dışı damarları vaktimiz yettiğince konuşmaya çalıştık. İyi ve sağlıklı bir hafta sonu geçirin. Hoşçakalın.